Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cenk. Odamın kapısı çalınıyordu. Gözlerimi zorlukla açtım. Kapı açıldı ve evdeki hizmetçilerden biri kafasını içeri uzattı. "Umarım rahatsız etmiyorumdur efendim," dedi. "Tabii ki rahatsız ediyorsun. Sen kapıyı çalana kadar uyuyordum," diye bağırdım. Hizmetçi mahcup bir şekilde "Özür dilerim.
안녕하세요. 볼게요. 저는 치즈 묻은 파스타에 케이크, 피쉬 치즈까지 가져왔고요.
Anneniz sizi çağırmamı rica etti. Beyaz salonda sizi bekliyor," dedi.
빨리 먹어볼게요.
O anda babamın köpeği Astro hizmetçinin yanından koşarak içeri daldı. Mutlulukla havlayarak yatağın üstüne atladı ve yüzümü yalamaya başladı. Köpeğe ve hizmetçiye "Defolun odamdan!" diye bağırdım. Hizmetçi hemen gitti. Astro ise mızmızlanarak bana baktı. Onu üzerimden ittim ve beyaz salona gitmek üzere kalktım. Beyaz salona giderken babamın çalışma odasının önünden geçtim. İki iri yarı bodyguard kapıda bekliyordu. Bunlar babamın ortağı Ali'nin adamlarıydı. Korumalardan biri nedense pis pis bana baktı. Endişeyle gözlerimi kaçırdım. Hala uyku mahmuruydum. Hızlıca oradan ayrıldım. Beyaz salona girdiğimde annem beni görünce gülümsedi. "Canım, unutmuş olamazsın değil mi? Bugün 20 Şubat. Yani babanın doğum günü. Hadi gidip ona güzel bir hediye alalım," dedi. "Anne, ne hediyesi? Bir milyardere hediye almanın mantığı var mı sence?" cevabını verdim. Annem, "Tatlım, hediyelerin manevi değeri çok daha önemlidir. Baban ortağı Ali ile toplantı yapıyor. Hadi hazırlan da çıkalım. Toplantı bittiğinde eve dönmüş olalım," cevabını verdi. O sırada siren sesleri duyduk. Bahçede bir şeyler oluyordu. Ne olduğunu görmek için annemle dışarı koştuk. Etrafta bir sürü polis vardı. İki polis babamı kollarından tutmuşlardı. Babam bizi görünce "Ben suçsuzum, ona inanmayın, ben masumum," diye bağırdı. Polisler başka bir şey söylemesine fırsat bırakmadan onu polis arabasına bindirip götürdüler. O sırada babamın ortağı Ali kapıda göründü. İki yanında korumaları vardı. Elinde bir kağıt vardı. Anneme bakarak sırıttı. "Az önce kocan tüm mal varlığını bana hediye etti." Annem, "Sen ne diyorsun? Kocama ne yaptın? Polisler onu niye götürdü?" diye bağırdı. Ali, "Kocam vergi kaçırıyormuş. Bilirsin, devlet bu konuda kimseye acımaz. Kocanın bir daha hapisten çıkacağını sanmıyorum. Ayrıca bu malikane artık benim. Derhal toz olun buradan," dedikten sonra korumalarına işaret etti. Adamlar bizi ite kaka bahçe kapısına götürdüler. Kapının önünde annemle uzun süre birbirimize sarılarak ağladık. Aradan saatler geçmişti. Acıkmıştık ama hiç paramız yoktu. Şehir merkezine kadar yürüdük. Annem aç olduğumuzu söyleyerek insanlardan yardım istedi. Bu sayede topladığımız parayla karnımızı doyurabildik. Uykumuz gelmişti ama gidecek yerimiz yoktu. Bir parka girdik. Annem bir banka yatmam için ısrar etti. Ona karşı koyamayacak kadar şaşkındım. İnanmaz gözlerle üzgün bir şekilde ona baktım. "İyi uykular oğlum. Üzülme, hepsi geçecek. Yarın yeni bir güne uyanacağız ve mutlaka bir çaresini bulacağız," diyerek beni yanağımdan öptü. Sonra da uyumak üzere yere uzandı. Sabah kapı vurma sesiyle uyandım. Gözlerimi zorlukla araladım. O da ne? Odamda, yatağımdaydım. Hayretle doğruldum. Önceki günden aynı hizmetçi, "Umarım rahatsız etmiyorumdur efendim," dedi. Şaşkınlıktan hiçbir şey söyleyemedim.
Hizmetçi, "Anneniz sizi çağırmamı rica etti. Beyaz salonda sizi bekliyor" diyerek devam etti. Olanları anlamakta güçlük çekiyordum. O anda Astro hizmetçinin yanından odaya havlayarak girince korku içinde yataktan fırladım. Beyaz salona giderken babamın çalışma odasının önündeki korumaları görünce duraksadım. Dünkü koruma bana yine pis pis bakınca tüylerim diken diken oldu. Neler oluyordu? Panik içerisinde beyaz salona girdim. "Anne, bugün ayın kaçı?" diye sordum. Annem, "Canım tabii ki 20 Şubat, babanın doğum günü. Hadi gidip ona güzel bir hediye alalım" cevabını verdi. O an anladım ki ben bunların aynısını dün yaşamamıştım. Dün de keza bugündü. O sırada siren sesleri ortalığı inletti. Annemle birlikte bahçeye koştuk. Babam elleri kelepçeli bir şekilde iki polisin arasındaydı. Bizi görünce gözünde yaşlarla "Ben suçsuzum, ona inanmayın, ben masumum" dedi. Polisler babamı götürdükten sonra ortağı Ali korumalarıyla birlikte kapıda göründü. Elindeki kağıdı anneme göstererek "Az önce kocan tüm mal varlığını bana hediye etti" diyerek sırıttı. Sonrasında her şey daha önce yaşadığım gibi gerçekleşti. Sabah yine hizmetçinin kapıyı çalmasıyla uyandım. Yine odamdaydım. Aynı gün yeniden başlıyordu. Hizmetçi kafasını uzatıp "Umarım rahatsız etmiyorumdur efendim" dedi. Gülümseyerek "Tabii ki rahatsız etmiyorsun. Çoktan kalkmam gerekiyordu" dedim. Annem beni çağırmanı rica etti ve beyaz salonda beni bekliyor, değil mi diye sordum. Hizmetçi şaşkınlıkla "Aynen dediğiniz gibi efendim" cevabını verdi. "Lütfen kapıyı kapatır mısın yoksa Astro içeri" dediğim anda babamın köpeği havlayarak içeri daldı. Giyinip odamdan çıktım. Babamın çalışma odasının önüne geldiğimde Ali'nin korumalarına "Acilen babamı görmem gerekiyor, çok önemli" dedim. "Şimdi olmaz, hadi bas git buradan" diyerek beni itti. Üzgün bir şekilde beyaz salona girdim. Anneme aynı günü yaşadığımı söylesem aklımı kaçırdığımı düşünecekti. Mecburen bu sırrı kendime sakladım. Annem, "Tatlım unutmadın değil mi? Bugün 20 Şubat. Babanın doğum günü. Hadi gidip ona güzel bir hediye alalım" dedi. Ardından siren seslerini duyduk ve her şey aynı şekilde gerçekleşti. Tek bir fark vardı. Gece uyuyana kadar hep babama nasıl ulaşabileceğimi, polis gelmeden onu nasıl uyarabileceğimi düşündüm. Sabah yine hizmetçinin kapıyı çalmasıyla uyandım. Korumalar bizi sokağa atana kadar hiçbir şeye müdahale etmedim. Annem her zamanki gibi ağlıyordu. Benim aklımda ise bir an evvel şehir merkezine gitmek vardı. Çünkü Ali'nin korumalarını geçmek için bir çözüm bulmuştum. Bir uzak doğu dövüş sanatlarında usta olmak. Böylece onları alt edip babama ulaşabilirdim. Her zamanki gibi annem dilendi. Karnımızı doyurduk. Öğleden sonra anneme parkta beni beklemesini söyleyip yanından ayrıldım. Okula giderken Destegül Dövüş Sanatları diye bir yer görmüştüm. Merak edip araştırmıştım.
Kurucusu ünlü bir karma dövüş ustasıydı. Bir dövüş sanatında usta olma fikrini bulduğumda aklıma hemen orası gelmişti. Kapısından girerken çok endişeliydim. Hiç param yoktu ve hep aynı günü yaşadığım için para kazanmam mümkün değil. İçeride pek çok insan vardı. Dövüş eğitmenlerinin eşliğinde hırsla çalışıyorlardı. İri yarı bir adam kenarda onları seyrediyordu ve o aradığım kişiydi. Efsane UFC şampiyonu Edward Hoffman. Kaybedecek bir şeyim yoktu. Yanına gittim. Ben de sizin gibi bir usta olmak istiyorum ama param yok. Derslere katılmama izin verirseniz bana sandığınızdan çok daha büyük bir iyilik yapmış olursunuz.
잘 먹었습니다.
Büyük usta bana baktı.
안녕.
En kısa sürede kara kuşak sahibi olmak istiyorum. Bu ne kadar sürer diye sordum. Bay Hoffman elini omzuma koydu. 1500 saate ihtiyacım var. Her gün 5 saat çalışırsan 300 günde kara kuşak sahibi bir dövüş ustası olursun dedi. O gün ilk 5 saatlik dersimi aldım.
안녕하세요.
Parktaki banka yattığımda yorgunluktan her yanım ağrıyordu.
오늘은 엄마 BBQ 모아서 가져왔고요. 바질 크림도 오렌지 치킨 같이 먹을게요.
Fakat sabah hizmetçi kapımı çaldığında uyanıp enerjik bir şekilde yataktan fırladım. Çok teşekkürler. Annemin beni beklediğini biliyorum. Birazdan yanında olacağım dedim. Astro havlayarak içeri daldı. Bir süre onunla oynadıktan sonra odamdan çıktım. Babamın ofisinin önünden geçerken korumalara pis pis bakarak 299 gün kaldı dedim. Adamlar anlamaz gözlerle birbirlerine baktılar. Günler sandığımdan hızlı geçti. 1500 saatlik eğitimimi tamamladığım gün Edward Hoffman'ın elinden kara kuşağı aldım. Artık bir dövüş sanatı ustasıydım. Sabah hizmetçi kapıyı çaldığında yataktan fırladım. Ona birazdan annemin yanında olacağımı söyledikten sonra 100 şınav ve 100 mekik çekerek sabah sporumu yaptım. O sırada Astro da bana eşlik etti. Bugün büyük gündü. Özgüvenli bir şekilde odamdan çıktım. Babamın çalışma odasının önüne geldiğimde korumalara içeri gireceğim dedim. Her zamanki gibi giremezsin, toz ol buradan diyerek bana engel olmaya çalıştılar. Ancak elbette artık beni durdurmak gibi bir şansları yoktu. Onları birer vuruşta etkisiz hale getirdim ve bir iple birbirlerine bağladım. Bunu yapmak sadece bir dakikamı aldı. Babamın çalışma odası içeriden kilitliydi. Bir tekmeyle kapıyı kırıp içeri girdim. Ali babama bir silah doğrultmuştu. Anlaşılan ona zorla bazı belgeler imzalatıyordu. Baba sakın imzalama diye bağırdım. Cenk oğlum lütfen buradan git. Bu adam çok tehlikeli dedi. Asıl tehlikeli olan benim diyerek bir tekme darbesiyle Ali'nin elindeki silahı yere düşürdüm. O sırada bir ses tamam evlat gerisini bize bırak dedi. Arkamı döndüm, polisler kapıdaydı. Polislerin amiri her şeye şahit olduk. Bu adam babanı vergi kaçakçısı diye ihbar edip bizi çağırdı. Fakat az önce anladık ki aslında babana komplo kurmuş. Asıl suçlu olan o diyerek Ali'yi kelepçeledi. Annem sesleri duyunca odaya geldi. Tanrım iyi misiniz diye korkuyla bağırdı.
Babam, hayatım oğlumuzla gurur duyuyorum dedikten sonra Ali bana silah zoruyla tüm mal varlığımı ona bağışladığıma dair bir belge ve ayrıca vergi kaçırdığıma dair bir itiraf imzalatacaktı. Neyse ki Cenk son anda yetişip beni kurtardı diyerek her şeyi açıkladı. Ardından Cenk, o şekilde dövüşmeyi nasıl öğrendin? Ben senin gece gündüz oyun oynadığını sanıyordum. Nasıl vakit bulup bir dövüş sanatında bu denli ustalaştın diye sordu. Yeterince vaktim vardı baba dedim ve onlara sarıldım. O gece uyumamak için uzun süre direndim. Evet, bu kez yatağımdaydım ama sabah yine aynı güne uyanmaktan çok korkuyordum. Bir süre sonra uyuyakalmışım. Sabah annemin öpücüğüyle uyandım. Tatlım hadi kalk. Dün babanın doğum gününü kutlayamadık. Gidip ona bir hediye alalım ve bir gün gecikmeli de olsa kutlayalım dedi. Dün babamın doğum günü olduğuna göre bugün 21 Şubat'tı. Yaşasın. 20 Şubat'ı atlatmayı başarmıştım. Ve o günden sonra hep yeni bir güne uyandım.